Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere güzel, kolay, çıtı pıtı bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimi anlatabilmek için sizlere orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin de anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Dilerseniz modelin anlatımına geçelim. İlmek sayılarımız ise 2 ve katlarından oluşmakta. Ben şimdi sizlere 20 ilmek üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için ilk önce bir sıra ters örgü öreceğim. Ben lastiksiz olarak anlatacağım arkadaşlar sizlere. Siz istediğiniz lastikle örebilirsiniz. Lastiksiz de örebilirsiniz. Kıvrılma yapmaz. Her türlü örgüye uyumlu, güzel bir model. Çıtı pıtı kolay. Herkesin de örebileceği yazlık bir örgü modeli. Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. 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 Bir artırma yapıyorum ve bir ilmek ters örüyorum. Sıra sonuna kadar böyle ilerliyorum. Başta artırma yaptığım için sonunda yapmıyorum. Ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arka yüzündeyim. Daha doğrusu ön yüzündeyim. Modelimiz arka yüzünden atılıyor. Başlıyor arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve bu artırmış olduğum ilmeklerimi bırakıyorum. İki tanesini ve birini birinin içinden geçiriyorum, bırakmıyorum ve ikisini ters olarak örüyorum.
İlmeklerimi bırakıyorum, artırdıklarımı birbirinin içinden geçiriyorum ve ters olarak örüyorum. Ve minik kalbimiz oluştu arkadaşlar. İlmeklerimi bırakıyorum. Baştaki ilmeğimin arasından sondaki ilmeğimi geçiriyorum ve ikisini ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar böyle örüyorum arkadaşlar. Minik kalbimiz. Gördüğünüz gibi minik kalplerimiz oluştu arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir artırma yapıyorum. İlmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum ve sıra sonuna kadar bu şekil devam ediyorum. Modelimiz iki sıradan oluşan model. Ben modelimizin belli olması için birkaç tane öreceğim arkadaşlar. Daha anlaşılır olması için. Sıra sonunda artırma yapmadan kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki tane ilmeğimin bırakıyorum. Baştaki ilmeğimin arasından sondaki ilmeğimi geçiriyorum ve onu da şişe takıp ikisini ters olarak örüyorum. Bu kadar basit arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Pardon. Dilerseniz birlikte bir model daha örelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalplerimiz, minik kalplerimiz oluştu. Daha belirgin olması için dilerseniz bir model daha örelim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. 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 Sıra sonuna kadar böyle ilerliyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Son sıramızda örelim birlikte. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki tane ilmeğimi bırakıyorum. Baştaki ilmeğimin arasından geçiriyorum. Sondaki ilmeğimi şişe takıp ikisini de ters olarak örüyorum. İki tane ilmeğimi çıkarıyorum. Şişimden artırmış olduğum ilmekleri de bırakarak birbirinin içinden geçiriyorum ve ters olarak örüyorum. İki tane ilmeğimi bırakıyorum. Baştaki ilmeğimin arasından sondaki ilmeğimi geçiriyorum. Onu da şişime takıp ikisini ters olarak örüyorum.
Evet arkadaşlar, kalplerimiz bu şekilde oluştu. Böylece devam ediyoruz örmeye. Daha önceden örmüş olduğum modelim de böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet şık, kolay bir model. Çabuk ilerleyen bir model. Minik kalpler örgü modeli. Yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz farklı iplerle. Her türlü örgüye uyumlu. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. İki yönünde kullanabilirsiniz. Ama ön tarafı bu yüzü. Orta kalınlıkta bir iple ördüm ve 3,5 numara örgü şişi kullandım. Ters düz lastik ördüm ben. Siz farklı lastikler de örebilirsiniz. Lastik istemeyen bir model. Lastiksiz de örebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet şık, güzel bir model. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Eğer beni de buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.